Açılış konuşmasını çağrıcı arkadaşlardan Ertuğrul Kürkçü'yü buraya çağırıyoruz açılış konuşmasını yapmak üzere. Buyurun Ertuğrul Kürkçü.
Sevgili kardeşlerim, sevgili yoldaşlarım, hoş geldiniz. Hepinize merhaba. Rojva Şevalno, ehlen ve sehlen ya Refik. Şimdilik bildiğim diller bu kadar sevgili arkadaşlar. Daha çalışacağımız çok ders olduğunu görüyoruz. Hepimiz heyecanlıyız, umutluyuz ve biraz da tedirginiz. Acaba bu sefer de daha öncekiler gibi birlik, dayanışma, ortaklaşma, bir arada yürüme, birlikte mücadele, bunun için atılacak adımlar, yapılacak işler hedefine ulaşacak mı yoksa diye düşünüyoruz. Bence bu sefer hepimiz farklı bir yol denemenin gerekliliğine hep birlikte karar verdik. Yukarıda kurulacak mutabakatlar, yukarıda kurulacak anlaşmalar, yukarıda yapılacak ilke tartışmalarındansa sürüp giden, hayatın içinde var olan, durmaksızın her gün hayatı dönüştüren, sessiz sedasız, kimi zaman büyük gürültülerle sürüp giden, birbirine benzemeyen, birbirinden farklı zeminlerden yükselen ama hepsi aynı doğrultuda sürüp giden mevcut hakimiyet rejimine karşı yeni bir uygarlık, yeni bir insanlık, yeni bir özgürlük, yeni bir hayat arayışını ifade eden mücadele dinamiklerini birbirine bakar hale getiremez miyiz? Bu sorunun cevabını bulmaya, bu yolu birlikte keşfetmeye çalışıyoruz. Keşfetmek, evet, yaptığımız işin özü budur. Keşfetmek, daha önce denenmiş olduğu halde sonuç almadığını bildiğimiz şeyleri yeniden ve yeniden yapmak yerine şimdi hiç bilmediğimiz ama sezgilerimizle başka deneylere bakarak dünyanın başka yerlerinde olumlu sonuçlar yarattığını, ezilenlerin kurtuluş mücadelesini ilerlettiğini hissettiğimiz kimi deneyimlere bakarak kendi toprağımızda, kendi hayatımızda, kendi mücadelemizde yeni bir imkan yaratmaya çalışmak. Yapmaya çalıştığımız şey bu.
O nedenle girişimimizin adına kongre diyoruz. Çünkü hem düşünüyor, hem tartışıyor, hem de düşündüklerini ve tartıştıklarını gerçekleştirmek iradesini ortaya koyuyor. O nedenle kongre dediğimiz bu girişim şimdi başlıyor ama kendi içine kapanmıyor, bitmiyor. Her gün yeniden karılacak, her gün yeniden yoğrulacak, her gün yeni buluştuğu dinamiklerle birlikte rengine renk katacak. Bu mücadeleye girerken önceki deneyimlerin derslerini özetliyoruz. Ama asla ve asla önceki deneyimleri arkamızda bırakmıyor, onları terk etmiyoruz. Ünlü bir söz vardır. Denir ki, kişi özgeçmişini bir pelerin gibi sırtında sürükler. Türkiye'nin özgürlük, kurtuluş, demokrasi, sosyalizm mücadelelerinin bir özgeçmişi var. Bunların tamamının sahibiyiz. Hiçbirini bir kenarda bırakmıyoruz. Hepsini kendimizle birlikte ileriye taşıyoruz. Ama asla ve asla geçmişin menkıbeleriyle yetinmiyoruz. Hiç bilmediğimiz geleceğe. Bugün çocuklarımızın 20 yaşlarına geldiklerinde, 40 yaşlarına geldiklerinde içinde yaşayacakları ve bizim artık olmayacağımız bir geleceği keşfetmeye çalışırken kendimizi hiçbir geçmiş kuralla sınırlamıyoruz. Devrimciyiz. Önümüzde açılan bütün imkanlara yöneliyoruz. Onların içinden bir tek şey çıkartmaya çalışıyoruz. İnsanlığın özgürlüğü, yeni bir gelecek, yeni bir hayat, yeni bir uygarlık. Bugünkü kapitalist uygarlığı hep birlikte reddediyoruz. Kendi temelleri üzerine çökmeye başlamış olan bu uygarlık içinde kendimize bir hayat aramıyoruz. Ama yenilmiş devrimlerin derslerini de hesaba katıyoruz. O yüzden mutlak, kesin, şaşmaz gibi görünen ifadelerle konuşmak yerine mücadelenin bize verdiği esinle konuşmayı tercih ediyoruz. Bugün burada sadece ve sadece emek, demokrasi ve özgürlük blokunu meydana getiren güçler bir araya gelmiyor. Biraz önce gördüğümüz tabloyu geleceğimizin bir aynası olarak okumalıyız. Türkiye'nin tekçi hakimiyet rejiminin toprağa gömdüğünü, yok ettiğini, dışladığını, ötelediğini ve bir toplum mühendisliği modeline bakarak birbirine benzetmeye, kendi kurduğu modele benzetmeye çalıştığını sandığı her şey tarihin içinden, toprağın altından, itildiği yerden çıkıyor ve yeni bir hayat dinamiği olarak kendisini ortaya koyuyor. Bu dinamiklerle buluşuyoruz.
Türkiye'de yaşayan bütün halkların kendilerini ifade etme, kendileri gibi olma, kendi istedikleri gibi yaşama azmini ve iradesini temsil etmek istiyoruz her şeyden önce. Bunun içinden doğmak istiyoruz. Bütün bu gelişmelere, bütün bu yeniden dirilişe kaynağını veren Kürt özgürlük mücadelesini asla unutmuyoruz. Onun bize verdiği ilhamla hareket ediyoruz. Onun kahramanları, onun mücadele insanları, onun başeğmez savaşçılarını saygıyla selamlıyoruz. Onlarla birlikte mücadelemize devam edeceğiz. Ama sadece onlarla değil, sadece onlarla değil. Bu tekçi rejimin haklarını inkar ettiği, bastırdığı ve şimdi özgürlük için ayağa kalkmış bütün halklarla, Lazlarla, Çerkeslerle, Araplarla, Rumlarla, Ermenilerle, Türkiye'de yaşayan bütün halklarla birlikte kendimiz gibi olmak, kendimiz için yaşamak, kendimizi ifade etmek, kendimizin efendisi olmak için yola çıkıyoruz.
Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği!
Sevgili kardeşlerim, bizler halkların haklarıyla, kimlik haklarıyla, emeğin haklarını, toplumsal hakları karşı karşıya koyanlardan değiliz. Bakın bugün Türkiye'de kimler, hangi halklar, hangi milliyetler eziliyorsa onların mücadele eden bütün unsurları esasen o halkların, o milliyetlerin ezilen tabakaları içinden çıkıyor. Bu mücadele, halkların özgürlük mücadelesi kaçınılmaz olarak emekçileri birbirine yaklaştırıyor, emekçileri yan yana getiriyor, birbirlerini tanımalarına, birbirlerinin tarih ve kültürlerine saygı göstermelerine, birbirlerinin inançları önünde saygıyla eğilmelerine yol açıyor. Onları yakınlaştırıyor. Sadece maddeten değil, sadece geçinemedikleri için değil, aynı zamanda kendileri gibi olamadıkları için, kendileri gibi yaşayamadıkları için duydukları ıstırap açısından da birbirlerini birleştiriyor. Onları birbirlerine tanıtıyor. Onlar için mücadele ettiğini söyleyen solcuları, devrimcileri, sosyalistleri de bu tarihi hakikati kabule zorluyor. O yüzden diyoruz, Kürdün hakkı için savaşmayana sosyalist denmez, Arap'ın hakkı için savaşmayana sosyalist denmez, Alevi'nin hakkı için, Yezidi'nin hakkı için, Rum'un, Ermeni'nin hakkı için savaşmayana özellikle Türkiye'de sosyalist denmez. Sosyalist bütün ezilenlerin başına işçi sınıfını geçirecekse, bütün ezilenlerin işçilerinin dilinde düşünmek, onların kültürünü tanımak, onların hayat ve hakikatlerini bilmekle mükelleftir. Bugüne kadar öğrenmemiş olmak mazeret değil. Öğrenmenin yaşı yok. 70 yaşında da öğrenmeye başlayabiliriz arkadaşlar.
Sevgili kardeşlerim, hiçbir sosyal mücadele, özellikle modern çağda kadınlar tarafından desteklenmiyorsa, kadınlar o mücadelenin bir parçası değilse, orada kendi gelecek ve kurtuluşlarını görmüyorlarsa, insanlığın kurtuluşu adına konuşma hakkına sahip olamaz. İnsanlığın yarısını bir yanda bırakan bir kurtuluş hareketi sadece ve sadece bir yarım kurtuluş hareketi, bir karikatür olabilir. O nedenle biz kadınların kurtuluşunu davamızın mor bayrağı yapıyoruz. O bayrakla beraber yürüyeceğiz. Kadınları erkek zulmünden, her gün 5 kadını erkekler tarafından doğranmaktan esirgeyemeyen, tam tersine bunu pekiştiren bu patriarkal rejime, kapitalizmle birleşmiş olan bu patriarkaya karşı ayaklanan kadınların davasını kendimizle sahipleniyoruz. Onlarla birlikteyiz, onların hizmetkarıyız, onlar için mücadele edeceğiz. Onlar bizi yönetecekler. Bu hareketin yönetici sınıfı kadınlar olacak. Sevgili kardeşlerim, Türkiye'de mücadele eden bütün toplumsal dinamikler bu kongrenin birer uğrağı. Bunları sıraya koymuyoruz. Bunları birinden üstün tutmuyoruz. Çünkü yaptığımız bütün analizler bize gösteriyor ki bunların hepsi iç içe geçerek bugün küresel kapitalist rejimle karşı karşıya geliyor. Hiçbir özgürlük yok ki kapitalizmle çatışmaksızın elde edilemesin. İşte çevre mücadeleleri, doğa ve yaşam mücadeleleri, bugünkü kapitalist sanayinin, bugünkü endüstriyel rejimlerin, bugünkü üretim nizamının içinde sadece sadece ve sadece doğayı kendisini onarma gücünden daha yüksek bir hızla bozulmaya götüren bu iktisadi düzenle karşı karşıya gelmeden, bunu kısıtlamadan, bunun hak ve imtiyazlarını birer birer eline almadan bir doğa ve yaşam mücadelesi nasıl verilebilir? Tabii ki, tabii ki, tabii ki hepimiz yeşil mücadelenin, doğa ve yaşam mücadelesinin, ekolojik mücadelenin birer neferiyiz. Çünkü insan olduğumuz için, soluk almaya mecbur olduğumuz için, temiz bir su içmeye mecbur olduğumuz için, temiz bir çevrede yaşamaksızın yaşayamayacağımız için bütün ekolojik mücadeleleri, bu mücadelelerde yer alan köylülerin, çiftçilerin, işçilerin mücadelesinin içindeyiz. Onlar bizim programımızın bir parçası olacak.
Bunun için mücadele eden HES'lere karşı, Hasankeyf'teki baraja karşı, termik santrallere karşı, nükleer santrallere ve nükleer enerjinin kullanımına karşı mücadele eden bütün insanlık kongremizin üyesidir. Biz onların hizmetkarıyız, onlarla birlikte mücadele edeceğiz. Sevgili kardeşlerim, barış mücadelesi mücadelemizin güncel dinamiğidir. Açık ve seçik olarak söylüyoruz. Kürt halkının özgürlük mücadelesini tanıyoruz. Bu mücadelenin bütün uğraklarında varız. Bu mücadelenin sözcüsüyüz. Kürtler özgürleşmeden Türkler asla özgür olamayacak. Kürtlere özgürlüğünü vermeyen bir rejim, bir düzen asla ve asla barış üretemeyecek. Savaş düzeni olacak. O nedenle sevgili arkadaşlarım, Kürt halkının demokratik özerklik için ortaya koyduğu barış programını temelden tanıyoruz. Bu mücadelenin sahibiyiz. Halkımızla beraberiz. Kürt halkıyla beraberiz. Kürt halkının mücadelesini paylaşmaya Türkiye'nin bütün halklarını çağırıyoruz. O yüzden diyoruz ki demokratik özerklik herkese, bütün Türkiye'ye, bütün yöreler, bütün iller, bütün ilçeler kendi kendilerini yönetecek birer yeni düzene kavuşuncaya kadar Türkiye'nin özgürlük mücadelesi bitmiş olmayacak. Bize bu esini kazandırdıkları için, bizi bu bilgiyle donattıkları için, şimdi devrimci mücadeleye yeni bir perspektif, yeni bir soluk sundukları için Kürt halkının, onun mücadelesinin, onun devrimci hareketinin önünde saygıyla eğiliyoruz. Sevgili kardeşlerim, Türkiye'nin tekçi siyasi rejimi sadece milletleri birbirine benzetmekle ve kendine benzetmekle kalmadı. İnançları da kendi icat ettiği bir tür Sünni İslamiyet'e tabi kılmaya çalıştı. Türkiye'nin %99'unun Sünni Müslümanlardan oluştuğu sadece ve sadece bir cumhuriyet hurafesidir. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan halklar ve inançlar sayılamayacak çoktur, sayılamayacak kadar çoktur, çeşitlidir ve bunların en başında Alevi halkının kendi inançlarını yaşamasını önleyen, onları kendi bildiği gibi ibadetten alıkoyan, onları camilere, tekkelere doldurmaya çalışan bu tekçi rejimin karşısındaki Alevi mücadelelerini, diğer bütün inanç mücadelelerini sahipleniyoruz. Bu inanç mücadeleleri de bugünkü rejimi sarstı, sarsaladı, onu halkın haklarını kabule mecbur bıraktı. Nispetle devrimci, demokratik ve özgürlükçü bir dinamik olarak hareketimizin içindedir. Kendimizi ezilen bütün inançların, bütün mezheplerin, bütün kanaatlerin savunucusu, onlarla birlikte mücadele eden özgürlükçü bir programın sahibi olarak görüyoruz. Onların mücadelesi karşısında eğiliyoruz. Onların arasındayız, onlardanız.
Onlarla beraberiz. Bir olacağız, diri olacağız, iri olacağız arkadaşlar. Sevgili kardeşlerim, Türkiye'nin sosyalist hareketi, özgürlükçü hareketleri, kurtuluş mücadeleleri ne yazık ki hala esasen orta yaş kuşağının ellerindedir. Bu mücadeleyi gençlere devretmek, aktarmak, onları mücadelemizin sahibi ve devamcısı kılmak için her şeyden önce genç kavramlarla konuşmak, düşünsel olarak genç olmak, gençlik için merkezi önemde olan konularla ilgilenmek, onlara tavsiyelerde, nasihatlarda bulunmak yerine onların bulduğu ve keşfettiği, bakın ne buldum dedikleri şeyi görmek ve anlamaya çalışmak görevlerimiz arasında olacaktır. Hareketimizi hızla gençleştirmek, bütün kademelerde gençlere yer açmak başlıca görevlerimiz arasında yer alacaktır. Kongremiz bütün bunları henüz yapmaya başlıyor. Bunlar hedeflerimiz arasında. Şimdi bu kongre başarıya ulaşacaksa eğer bu dinamiklerle buluşarak ulaşacak. Eğer ulaşmaz ise ben şunu söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. Bu Adalet ve Kalkınma Partisi'nin tek parti diktatörlüğünü, Türkiye'nin bütün kurumlarını ele geçirerek bir avuç kapitalistin Türkiye üzerindeki hakimiyetini dualarla ve ayinlerle bize kabul ettirmeye çalışan bu rejimin altında ezilmeye mahkumuz. Biz bu rejimi bu şekliyle kabul etmek durumunda mıyız arkadaşlar? O zaman sevgili arkadaşlar bu muhalefeti, bu mücadeleyi meclisteki diğer iki partiye bırakamayız. Çünkü bu diğer iki partinin de aslında Adalet ve Kalkınma Partisi ile rejimin merkezi değerlerini ve merkezi görevlerini paylaşmak ve benimsemek dışında herhangi bir özellikleri yok. Biz o nedenle bugün Türkiye'yi hakimiyeti altında tutan bu rejimi sürdürebilmek için birbirleriyle rekabet eden muhafazakar ya da ulusalcı kutuplardan birine yamanmak zorunda değiliz. Kendi yolumuzu açmak zorundayız. Kendimize ya bir yol bulmak ya bir yol yapmak zorundayız. Bulduğumuz bu yol şimdi bütün muhalefet güçlerini, toplumsal muhalefet güçlerini, siyasi muhalefet güçlerini, sosyalist güçleri, demokratik güçleri, özgürlükçü güçleri, Türkiye'de mevcut tekçi rejime itiraz eden herkesi bir ortak yürüyüşte buluşturmaktır. Bunun için 12 Haziran seçimlerinde kazandığımız mevziler bize ümit ve esin kaynağı olmaktadır. Ama bunlar yetmez. Bunları gerçeğe dönüştürmek için kongrenin 2 günlük çalışma sonunda ortaya bir program ve bir davranış kuralları bütünü çıkartacağını beklemek için her türlü hakka sahibiz. Burada varlıklarıyla, duruşlarıyla, katılışlarıyla bize güç ve kuvvet veren bütün herkese teşekkür ediyoruz. Önlerinde saygıyla eğiliyoruz. Türkiye'nin bütün sosyal, iktisadi, kültürel kurtuluş mücadelelerinin içinden geçerek bizi bugüne kadar getiren bütün değerlerle beraberiz. Dünya tarihinin içindeki bütün ilerici güçlere, bütün devrimci güçlere sırtımızı dayıyoruz. Ta Spartaküs'ten Pir Sultan Abdal'a kadar, Paris Komünü'nden Ekim Devrimi'ne kadar, oradan Türkiye'nin devrimci hareketlerine kadar, Türkiye İşçi Partisi'nden Dev-Genç'e ve bütün kurtuluş örgütlerinin liderliklerine, Mahir Çayan'a, Deniz Gezmiş'e, İbrahim Kaypakkaya'ya, Haki Karer'e, daha adlarını sayamadığımız yüzlerce devrimciye sırtımızı dayıyoruz. Sırtımız sağlam, önümüz açık, yolumuz açık olsun arkadaşlar. Hepimiz birlikte özgürlük için, kurtuluş için mücadele edeceğiz. Birlikte başaracağız, birlikte kazanacağız. Anserkeftin, Anserkeftin!
Ya hiçbirimiz kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Evet, kongremizi beklentilerimizi